Arkadaşlar bugün sizlerle balıkları besliyoruz. İşte balıklarımız böyle pıtır pıtır geliyor. Aa Çağ, sen attığın kayık gelmiş ya.
Aa, benim kayığım babiş.
Kayığın üstüne birisi gelse çok güzel olur.
Anne benim kayığıma da yakalanabilirler. Değil mi?
Bunlar da bayağı bir çok ha.
Anne benim kayığımın içine ekmek falan giriyor. Keşke girse.
Anne balıkları görmüyor.
Çok güzel olur.
Arkadaşlar balıkları besliyor, pıtır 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 geliyorlar ya. Evet. Vay be.
Benim kayığım gidiyor yeni bir maceraya.
Orta, orta.
Benim kayığımın içine ekmek niye girmiyor?
Te- teşekkür ederim arkadaşlar.
Aa, benimkiler iyi.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.